Muhteşem veya Büyük Türk lakabıyla tanınan, büyük zaferler kazanmış, Hürrem Sultan'a duyduğu aşkla dünyaya nam salan Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre tahta kalan padişahı Kanuni Sultan Süleyman Boğa burcuydu. Sert mizacı, cesareti ve atik oluşu ile Yavuz lakabı ile tanınan, kazandığı savaşlar, elde ettiği ganimetlerle Osmanlı hazinesini dolduran kudretli padişah Yavuz Sultan Selim Terazi burcuydu. Kudretiyle nam salmış, 200 okkalık gürzü kaldırmasıyla bilinen, otoriter ve sert bir yapıda hükümdarlık döneminde pek çok şeyi yasaklamış, koruyucu bir kişilik olan Bağdat Fatihi 4. Murat Aslan burcuydu. Cesaretiyle dünyaya nam salan, dünyanın en büyük dahilerinden biri olan strateji ustası, bilim, sanat ve edebiyata ilgili 21 yaşında İstanbul'u fethedip çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet Koç burcuydu.